Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte DAN THE MAN'in 20. bölümündeyiz. Final bölümü. En son bölüme geldik. Bakalım ne varmış. Bir şey var orada. Aha. Aha, kral öldürdük. O niye kral oluyor yani? <gasps> Yazık lan. Bak bunlar da gel, hala bitmedi. Abone olup da like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, videoyu durdurdum. Yani durdurdum derken baştan başlattım. Ben de onun duvar sandım. Ya her yerde lav, ateş bir şey var. Var ya hala. Bak yanmıyor. Şu ninja yanmadı. Heh. Öleceğim, bir daha durdurup geleceğim, bekleyin. Evet arkadaşlar, geldim. <clears throat> Bir ses geliyor da. Kapı falan çaldı. Uy. Ya bir de köpekler oldu, tam oldu ha. Şunu vur. Öleceğim var ya. Ya yeter, dövüştük zaten. Ölecek. Öldüm ya. Bu çok zor bölüm ha. Çok zor. İnşallah geçeriz ha. İçine geçiyor. Çüş, yeter.
Ya yeter ya, geber. Yandım yandım. Hayır. Hayır. Hayır ya. Nereden başlayacak şimdi? Hayır, ben yapıp geleyim o zaman arkadaşlar, bekleyin. Evet arkadaşlar, geldim tekrardan, bayağı uzun sürdü ya. İki kere falan denedim yani onu yapmak için. Baksana çok vuruyor. Dur şöyle şöyle yaparak. Uy. Bir de yarasa kaldı ha. Bir de o çıktı. Can lazım bana acil. Veya market falan. Hayır. Yapamadım ya. Oh be. Şey aldık. Save aldı. İyi vurdum ha adamlara. İlla uğraştıracak ha. Lan dur dur dur. Dövüşemem dövüşemem dövüşemem. Şu silahlar var ya, en iyi yardımcım şu anda. Lan niye geri dönüyoruz? Dur şunu şuradan atmam ha. Döv döv artık, hepsi öl. Aha. Oh, keşke can iksiri çıksa. Uy. Hay uy, Matrix oldum. Aa, silah da yok artık. Matrix oldum ya. Ha, yine tren. Ya yeter, öleceğim. Hayır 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 hayır. Hayır.
Öldük. Çabuk gel, çabuk gel. Kaç. Biri geldi. Ölseydim söverdim ha. Hayır hayır, ölmemem lazım. Hayır hayır. Bir şey geliyor, bir şey geliyor. Bir de o vardı. Ne yeter ya. Bunun ne? Sanki şey oynuyoruz. Mario gibi bir şey oldu. Can iksiri lütfen, can iksiri. Hayır ya. Can iksiri yok. Şu kutudan bir şey mi çıkar? Ha, çıkabiliyormuş. Şimdi bunu bekleyelim. Bekleyemedim. Böyle sıra sıra öldürün bak. Silah iyi. Hiç bırak gitsin bunlar. Hiç dövüşmeyeceğim. Hayır. Oh. Dünyanın en zor bölümü bu herhalde. Hadi. Dövüş kaldı yine. Hayır hayır. Ölme ölme ölme. Ölmemem lazım şimdi. Geber artık ya. Lan çüş çüş. İyi oynadım ha.
İlla şu alttakini öldüreceğim. Can çıktı. Aa, bizim adamlar öldürmüş. Artık değil de hatırladım. İyi öldür. Bir de silahlak. Yeni seri Minecraft olacak. Aha. Aha. Bak şimdi herkes birbirine dalıyor. Bir ses geldi. Aa, sevgilimizi öldürdü. Aha, çıldırdı. Ne oyundaki sevgilimizi öldürdü. <laughs> Ben de bana bak ne yapıyor. Ne oldu, ne oldu? Çüş. Aa, ben öldüm. Lan zıplanmıyor. Lan ne yapacağım? Oynanmıyor arkadaşlar. Baksana. Aha, bir şey oldu. Oha. Çüş ya. Öldüm öldüm, yok. Bak alev bir şey yap. Bak bak bak. Lan nasıl kaçarım bundan? Evet arkadaşlar. Aa, vurdum. Aa, dur dur dur. Ama bak böyle bak bak. Aha. Her yerden füze. Hadi hadi hadi. La yürü git. Oğlum oradan nasıl vuruyor öyle? Hadi lütfen lütfen lütfen. Ya yürü git. Ya şansım var ya. Ya ne yapacağım ben bunu? <laughs> Hadi bozul lütfen.
Bu çok zor ha. Bak şu elektrikler çok zor oyunda. Bütün mermileri tutturuyor.
Çok oynamak
Oha oha. Tüm mermisini tutturmaz.
Vali yardımcısına kadar var bak. Aşçılar da var.
Aha. Lan ne oluyor daha doğmadan? Ne yapacağım bununla?
Yine beğeniyorlar.
Sınırsız can hilesi yok mu? Lütfen geber, lütfen öldürmem lazım onu. Aha böyle vurabiliyorum. Hayır. Hadi. Hayır. Lütfen geber lütfen. Yeneceğim lan. Çıldırdım, bir şey oldu. Lan ne oldu? Ölüyorum ölüyor.
Oğlum ne götürüyor bu ne?
Aha aha. Hadi hadi geber lütfen. Bir şeyler fırlattı. Çıldırdı çıldırdı adam. Lütfen geber lütfen. Ya yürü git. Yeneceğim hadi. Yenmem lazım yoksa öleceğim. Hayır hayır. Ama şuradaki eti almam lazım. Eti almam lazım. Et almam lazım et. Et öleceğim, bir daha oynayamam. Son mermide mi? Son mermide yendim. Lan ölmemiş. Ölmüyor.
Babam topları cebine koyuyorlar bak.
Canına bak, canına bak, canına.
Göremiyorlar. Ama hani görmesin işte diye yapıyorlar, anladın mı? Çocuk mesela mavi verdi. Çocuk yapıyorlar, anladın mı kardeşim?
Oha. Minnacık kaldı ya.
Ne o?
Benim adam öldü.
Ne yapıyor?
Bir canım kaldı Allah'tan. Bam. Uf. Bir vurumluk canı kalıyor. <laughs> Error verdi. Bir vurumluk canı kaldıydı Allah. Aa köpek.
At diyor, al diyor.
Köpeğe vur.
Şöyle bir yukarı bir çıkacak.
Köpeğe vur. İnşallah ölmüştür. Lan ne yapıyor? Canlı olmalı.
Büyük parası.
Bilmiyorum
Aa. Lan. He, en başa döndü, orada kabul etmişti. Aa, onları dövüyor. Aa, bayağı güzel. Mantıklı. O boss var ya, çok zordu ha. Bir vuruyor bir vuruyor, ölüyorum ben. Aa, oyun bitti. Aa, dokununca hızlanıyor. Aynen, basılı tutacak mısın? Yendik. Bitti oyun. Ne? Bir tane daha mob var. Bitmedi oyun herhalde. He, bitmiş arkadaşlar. Bu şey, bu daha zor yani. Anladınız mı? Yoksa bu şey değil. Bu aynısı. Evet arkadaşlar, bu oyunu bitirdik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.